Arkadaşlar şimdi çocuklar havuzda yüzüyorlar. Ben onlara kısır yapacağım. Bulgur önce ısıtayım. Ondan sonra gidip bahçede nelerimiz var onları toplayayım gelin. Üstünü kapattım. Bu ıslan kabarsın. Arkadaşlar şimdi çocuklar <laughs> yüzmeden çıkacaklar. Kısır istediler. Ben de bahçede ne yapabilirim? Ancak kısır bahçe ürünlerini. Şunlar tohuma kaçmış. Şunu tohumluk bıraktım. Şunun içi de artık tohuma kaçacak. Tamam, sağlam olan yerlerini söküp alın. Şöyle kapadım videoyu ancak o şekilde. Evet. Kopardım arkadaşlar. Şimdi biber biraz toplayayım. Biraz da biber, şu küçük biberlerden alalım. Hem yanında yeriz. Bakalım baş. Şunu da alalım. Şöyle küçük küçük. Şöyle bir tane besni biber, acı dolmalık biber topladım. Bakalım kısıra başka neler varmış burada. Salatalık. Heh, bir tane bulduk. Şöyle bir salatalığımız var. Onu da alalım. İyi, çok kartlaşmamış. Bir tane daha biber. Şunu mu alalım? Ha, bu biber güzelmiş. Şunu alalım. Bakalım. Sivri biber bir iki tane mi alak acaba? Neyse yeter ya biber. Biraz domates toplayayım ya. Salata başka var mı acaba şunda da? Salata bir tane daha alsak iyi olacak. Bakalım diğer salatalığa doğru gidelim ben. Bir tane de ileride olmuştu. Dıştan telden gördüm. Evet. Kartlaşmadan şunları alalım. Doludan sonra kavunlarımız da toparlanmaya çalışıyor. Pırasalarım da güzelleşmeye başladı ama maşallah. Biraz domates bakalım da nereden toplayayım domates. Şu semizlikleri toplasak iyi olacak da. Bakalım. Heh, domates de bulduk. Şurada iki tane domates var. Bakalım. Maşallah maşallah. Yeni yeni arkadaşlar kızarmaya başladı. Çok şükür bu hafta artık pazara gitmedik. Artık kendi sebzelerimizi yiyoruz. Domatesler hasta arkadaşlar yani. Zaten kime soruyorsam onkin hasta. Herkes hasta diyor. Şu domateslerin üzerini kapatsam iyi olur. Güneş yakıyor bunları ya. Doluda bütün yapraklar kırıldığı için domatesler dışarıda kaldı arkadaşlar. Yeniden toparlanmaya çalışıyorlar.
Bir tane daha burada kopartalım. Çocuklar belki yanında yer. Şöyle alaca da güzel olur. Bir tane daha alaca alalım. Ben alacağı çok seviyorum. Kahvaltıda da güzel olur. Süs biberlerimizi toplasak iyi olur. Bunları turşu kurursak iyi olacak. Acur da var mı bakalım. Acur varsa bir tane daha acur alalım. Var bakalım. Şurada var ama. Ha. İyi. Şu acuru da alalım. Şöyle bir acur. Bir tane de. Şurada minnak bir acur daha var. Şunu da alalım. Taze taze yeriz. Biberlerim büyümüyor arkadaşlar nedense ya. Hiç boyları büyümüyor. Çok şükür üstünde şey var. Biberi var, sebzesi var ama kendisinde boy yok. Nedense. Şurada kendiliğinden bir kabak çıktı. Biberlerin içi ben ellemedim. Büyüsün bakalım nasıl bir şey olacak acaba. Ben de merak ettim. Kendi kendine çıktı bu. Patlıcanlardan toplayacaktım biraz dolma yapmak için. Neyse bugün alayım almayayım. Çok güzel patlıcan çiçeklerimiz. Karnabaharlarımız düzelmiş. Bamyalar herhalde çok suladım. Güzel oldu ama boyları yerinde. Hiç bamyası yok. Patlıcanlarım çok güzel olmuş ya. Şunları toplayayım da bir sıra bir dizim biber. Yani patlıcanlardan. Şimdi gidelim kısırımızı yapalım. Malzeme doğradım. Ne doğradım? Salatalık, domates doğradım. Marul doğradım. Şimdi bu elimde olanlar bunlardı. Tatlı da yoktu. Tabi biraz irice olmuş. Şimdi ben bunun için bir soğan doğradım. Soğan doğradım. Burada tahtamız yok. Elde doğrayacağım. Biraz elde doğrayınca iri olur mecburen. İçine salatalık, domates, biber, marul. Bahçemde olan ürünler arkadaşlar. Doğradım. Birazcık irice oldu çünkü tahtam yok burada. Ben her şeyi çiğden, salçasını çiğden koyayım. İsteyen kavurabilir. Tercih meselesi. Ben şey etmiyorum. Kavurma işini sevmiyorum. Çünkü biz öyle dipten öyle alıştığımız için anneden ne gördük sonra. Ne kadar şimdi tatları bazen değiştirmek istesem de beğenmiyorum. Çocuklarım da öyle alışmış benim gibi. Sevmiyorum yani. Aynı şekilde. Anne usulü bizimki. Eda bir tane sarımsağım vardı, bulamadım. İçine mi düştü acaba? Fundacığım azıcık su getireceğim birazcık.
Nereye koyuyorum bunları?
Anneciğim Allah'a abone olduğu yere. Dışarıda. Ha? Bir su bardağı su. Termostaki soğuk sudan getirirsin.
Açılmaların vardı içeri girersin işte.
Atarım. At at.
Baharatlarını da aktar.
Ne atayım?
Nane aktar.
Ne kadar atayım?
Kaşığını at, iki kaşık at.
Oruçlar.
Oğlum beri getir ki uçmasın. Hı. Ata bir tane daha aktarabilirsin istersen. Nane güzel olur.
Yok çok olur.
İçinde tat ver, nane güzel olur.
Az olsun az.
Nane güzel kötü oluyor anne ya.
Kimyon at. Hepsi ucundan at, ucundan. Azat, analık kuvvetli Furkan. Oğlum.
Ha.
Oğlum savurma, dök direkt.
Tamam.
Kimyon da dök aynı şekilde. Savurma. Tam, azat, azat. Tam. <laughs> Alttan. Tuz da atar yarım kaşıktan fazla. Dök. Ay. At. <laughs>
<laughs> Yarım kaşık.
Oğlum dök. Onun kadar daha dök. <laughs> Dök çocuğum hadi. Başarabilirsin. Vallahi at. Atar. Onun kadar daha atar.
Anne yine yetmiyor bu kadar.
Dök dök dök. O çok oldu oğlum. Vallahi bugün.
Anne bir karar ver artık ya.
Hayır bugün başaracak Furkan. Dök.
Oh şükür.
Oh şükür olsun.
<clears throat>
Bu limon tuzu. Bunu karıştır da. Onu da atar hepsini bir karıştır.
Çift tadım.
Çift tadım yok bizde. Tek tadım.
Aktarayım mı?
Hı?
Aktarayım mı?
Komşulardan kim burada? Aktar. Yersin aktar bundan. Sonra tadına bakarız.
Anne yüzdüm ya, kulağım sağır oldu şu an.
Tamam bu yeter. Şey yağ aktar Furkan.
Anne.
Hı.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Vallahi başarabildim.
Tamam.
Çok mutluyum o annem.
Yağ döküyorlar.
Sizi biraz şey alıştırmam lazım. Dök avucumda olsun.
Ben daha iyi yaparım abimden.
Sen mi?
Çünkü hep anneme yardım eden benim.
Hadi oradan.
Yok. Yemeklerde. Benim. Değil mi anne?
Kız, evet benim kızım çok güzel salata falan da yapar yani.
Sen kapat.
Tadına doyum olmuş Furkan salata.
<clears throat> Sesine bir şey oldu ya yüzünce.
Kısır yapıyorum, salata yapıyorum, dolma yapıyorum, sarma yapıyorum.
Tabii hamarat benim kızım.
Her şeyi yapıyorum.
Anasının kızı maşallah.
Evet, hatta besleyken benim dolmalarımı yediniz.
Evet biz anneannesinin komşunun tabağı var, yeşil tabak. Getir de kısır ver kim buradaysa. Hangisi buradaysa kısır ver.
Vardı vardı, Ali amca oradaydı.
Ali amcan mı burada?
Meşgul etmeyelim.
Arkadaşlar bizim kısır hazır. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.